Gracias.
Zoran Simovic, Claudio Taffarel, Faryd Mondragon. Galatasaray'ın tarihinde ve başarılarında daima bir yabancı eldivenin parmak izlerini görmek mümkün. Ama en çok kazanan, tarihe bir numara olarak adını yazdıran isim başka. Deja Vu'nün bu bölümünde Galatasaray'ın efsane kalecisi Fernando Muslera'ya veda ediyoruz. Uruguaylı file bekçisi 14 yıllık Galatasaray kariyerinin sonuna geldiğini gözyaşları içinde açıkladı.
Tüm taraftar çok teşekkürler diyorum.
Türkiye kariyerine 25 numaralı formayla başlayan Muslera, 2011-2012'de ilk kupasını kazandı. Aynı yıl Manisaspor deplasmanında attığı penaltı golü hafızalara kazındı. Galatasaray'da başkanlar, teknik direktörler, futbolcular değişti ama kaptan Muslera gemisini terk etmedi. Bizden biri oldu. Taraflı tarafsız herkes tarafından sevildi. Bu sene şampiyonluğun ilan edildiği Kayserispor maçında da ilk sezonunda olduğu gibi penaltıdan golünü attı. Muslera ile ilgili belki de en akılda kalıcı olan ülkenin literatürüne kazandırdığı ünlü deyimse son anda Muslera oldu.
Son anda Muslera.